Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hexxit'e devam ediyoruz. Değil mi?
Evet.
Biz. Ama bu sefer size çok güzel şeyler göstereceğiz. Değil mi abi?
Evet, yeni kılıcımız.
Ve de yeni zırhımız. Can abi istiyorsan. Bu arada arkadaşlar o buzlar neden orada diye sorarsanız biz yapıyoruz.
Bakın.
Ayakkabımızın özelliği bu.
Suda böyle buz çıkartıyor.
Can abi biz buraları hep buz yapalım mı?
Az önce gök taşı düştü buraya.
Evet arkadaşlar aşağı inip gösterelim mi?
O elbiseyi de çıkartma.
Ayakkabıyı çıkarsan yeter. Yoksa zırh da mı yapıyor? Bakın arkadaşlar bunları düşürüp bunlar bize S P'ye veriyor. Neydi abi?
X, X P.
X P'ye veriyor.
X P. <laughs>
Ya sen dedin öyle.
Evet, ben dedim abi.
Yani sen bana çamur atma. Abi niye bizim şeylerimiz... Cihan abi resmen boğma şeyimiz gitmiyor. Zırhla.
Renkler de çok güzel bu modda ha. Ha, başladınız mı? Ha, tamam.
Ben suda yanmam. Hadi beni öldürün bakalım.
Ya ne? Ya.
Öldüm lan.
Ölmezsin sen, ölmezsin. Değil mi abi, sen ölmezsin kolay kolay.
Yiyin lan birbirinizi. Hmm. Oğlum niye beni yiyor bunlar?
<laughs> Hele git lan. Cihan abi öldük. Golden Apple, Golden Apple ye.
Zırhımız çok, bu zırh çok da güçlü bir zırh değil. Sadece böyle suda yürümek için ideal bir zırh.
Yani.
Savaşmak için
Ve de ama fazla fazla canımızı korumuyor. Değil mi?
Savaşmak için burada çok daha güzel zırhlar var.
Ama biz bunu tercih ettik. Ama doğrusu ben değil. Cihan abi tercih etti. Değil mi abi? Bu arada abi bizim evimiz var mıydı?
Evet.
Vardı ama biz kuleye tercih ettik.
Vardı. Kuleyi biz satın aldık. Bizim kule oldu artık.
Bence bir dolarlık.
Ne haber? Oha! Hacıker.
Arkadaşlar size en büyük sayıyı söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz.
Zeynep, sayılar sonsuzdur abi.
Nasıl sonsuzdur?
Sonsuza dek giderler.
Bitmez mi? Bin yılda mı? Can abi bu, bu, bu sayıların sonu hangi sayı?
Bilmiyorum. Sonları yok işte.
Herhalde bin.
Sonları yok diyorum ya, sayılar sonsuzdur.
Cihan abi oraya mı gidiyorsun?
Evet, bunun ne olduğunu anlamak istiyorum.
Cihan abi biz buralar aşağı in istiyorsan bak. Ayakkabıyı çıkart bir. Dur, yandan çıkartabiliyorsun. Aa, bunlar bir şey değilmiş. Ama kesinlikle bir, bir şey olmalı, değil mi?
Evet.
Yani böyle durduk yere olamaz. Değil mi? E, yerde bile yapıyor. Değil mi?
Aha.
Peki Cihan abi bunda...
Baksanıza şurada eee, haritaya bakın. Arkamızdan küçük bir çizgi çıkmış buraya doğru.
Evet.
F P S drop yiyoruz. Aha.
Aa bu ne?
Kumdan kale.
Uy. <laughs> Niye haritanın yarısı tamamlanmamış?
Yükleniyor işte yavaş yavaş.
Biz gittikçe ama yükleniyor. Şurası hala boşluk.
Buraya saldırmak için daha iyi bir zırh istiyorum.
Alabiliyor, alabiliyoruz değil mi buradan?
Evet, sağ tık yaptığımız gibi oluyoruz.
Hı, tamam.
Hmm.
Cihan abi ben hala şunları anlamadım. Bir o hayvanlar ne? Abi.
Bilmiyorum.
Şunlar kalkan herhalde. Değil mi?
Hı hı.
Ha, tamam. <laughs> Ha, şu hayvandan bahsediyorum. Bunlar ne işe yarıyor? Hangi zırh aldın?
Bilmiyorum abi. Şu an pek bilmiyorum ne aldığımı.
Ama çok dandik bir zırh aldım belli. Zırh.
Hiç de dandik değil bu arada.
Nasıl değil?
Gayet de güçlü bir zırh. Özel zıplama gücü bile var.
Dandik gibi gözüküyor.
Yani dışarıdan bakınca öyle, evet.
Cihan abi bu suya ne yapıyor?
Görüş veriyor. Karanlıkta görüş veriyor. O yüzden meşale kullanmamıza gerek yok artık.
Acaba bizim canımızı koruyacak mı? Asıl önemli olan o.
Göreceğiz. Bize bir de kazma lazım bir tane. Şuradan.
Abi acıktık. Bir şeyler yesen iyi olacak herhalde. Heh, ne diyorsun? Bir şey. Aa. İki tane, iki tane etimiz var. Onlardan yiyelim. Ne diyorsun?
Hoba. Doyduk bile.
Bu arada arkadaşlar bu Minecraft'ta bir saçmalık yapmışlar. Hani şunlar var ya, hani biraz önce yarıdaydı. Dört tanesi gitti. Bir kaldı. E dört tanesinin hepsi gitse ne olur ki?
Woohoo!
İşte böyle.
Selam bebek.
Şey eleştirme.
Cihan abi bu kılıç çok mu güçlü?
Biraz evet öyle. Baksana kafalarını kopardım.
Oy diyor. Abi ya ne, ne güzel de zıplıyoruz. Değil mi arkadaşlar?
Kesinlikle bence öyle.
Kaçabiliriz. Değil mi? Ah işte Cihan abi ben o yukarıdaki şeyi merak ediyorum.
Canı gitmiyor elemanın. Elemanın canı niye gitmiyor hacı? Hacı bu ne böyle? Oh my goodness.
Şu an şöyle parçalayacağım. Çok seviyorum, çok iyi.
Oo, siz ne yapıyorsunuz? Canım esprileri kır.
Kıramıyor, kırdırtmıyorlar ki, vurduklarında resetleniyor.
Tamam kırdık, bu güzel, tamam. Hah, oh be. Sonunda. Değil mi? Sandığa bakalım.
Bomba.
Cihan abi. Biz ne kadar zıplayabiliyoruz? Bu kadar mı?
Daha ne olsun Zeynep?
Niye dedim biliyor musun?
Oğlum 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 bu ne?
Böyle zıplayıp kulenin en üstüne çıkabilir miyiz dedim. De çıkamayız.
Ya baş belaları. Ha gıcık oldum ha.
Ya vuruyoruz vuruyoruz gitmiyor canı. Değil mi? Zombiye vurduk. Sa- sakın ha spawn.
Ya inat etmiştim de öldüremem. Olmadı.
Bak gene spawnlandı ya. Bak öldüreceğim oğlum seni. <laughs> Tamam sen oradan düşebilirsin. Düşün siz. Oraları kır.
Ya
<laughs> Aşağı atlayacaklar.
atlasınlar.
<laughs>
Taktik yaptım. Doğanlar düşecek aşağı. Şurada biraz duracağım, bakalım Doğan düşüyor mu aşağı.
Hayır O S P. <coughs> Esme'nin altını kır.
Oha. Bir şey patladı lan. Bu ne oğlum? Karanlığa gömüldük.
İyi de iyi ki zırh var üstümüzde gözük. Can abi o nasıl bir şeydi?
Bilmiyorum.
Ne yaptı onu? Biz S P'nin altını kırdık.
Şimdi.
Ya siz ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Abi şuna bak.
Kum kuşlar bu ne böyle?
Bence Cihan abi sen... Ay, yandık ya. Cihan abi. Yanmıyoruz.
Dedim ya yanma, yanmıyoruz, bu elimizdeki çok güçlü. Bir tane yam yam üzerime zıplayıp zıplayıp duruyor ama.
Ama. Ya bak. Bu zombi Cihan abi canı gitmiyor ya. Oo. Cihan abi zehirleyen.
Oo, zehirleyenler tehlikeli.
Tamam zırhımız zırhmır dedik de o kadar da güçlü değil.
Oğlum nereden doğuyor bunlar bu kadar adam?
Yukarıdan geliyorlar. Ne olacak? Değil mi? Ama Cihan abi çok iyi kapışıyorsun. Vallahi diyorum çok iyi kapışıyorsun. Cihan abi bir dakika, orada bir kağıt vardı, okusana.
Büyülü kitap bir şey değil.
Aa, al, Cihan abi görmedin mi?
Lan dur bir dur.
<laughs>
Selam.
Aleyküm. Aynı anda dedik. Aa! Gelmeyin gelmeyin gel.
Gelsin gelsin yamyamlar. Gel gel yamyam gel.
Cihan abi Golden Apple yiyelim.
Şu an ihtiyacım yok.
<laughs>
<laughs> İhtiyacım var.
Dedim. Ne olur ne olur ölmeyelim ha.
Ne ölmesi?
Oh. Benim yanımda abim varken biz ölmeyiz.
Biraz da siyah kılıcımızla kapışalım da siyah kılıç daha güçlüymüş bu arada.
Tek mi atıyor? Cihan abi.
İki atıyor.
Ya Cihan abi onlar üstten nasıl Cihan abi? Ha tamam.
Dur şu Ender Pearl'leri almak istiyorum. Şöyle.
Zaten onları biriktiriyorsun. Güzel şeyler oluyor.
Ne kadar güzel. Çok güzel. <laughs> Ya.
Herobrine'ı, Herobrine'ın zırhını yapıyorsun.
Ciddi misin?
Dalga geçme.
Yok gerçekten bilmiyordum.
Evet. Öyle tahmin ediyorum. Bir, bir videoda izledim arkadaşlar. Ya biz kırıyoruz, sen nasıl spawnlanıyorsun? Değil mi?
Zıkkım seni.
A- abi o ne?
Bir şey değil abi.
Değil mi? O beyaz şeyin ne oldu? Au! <laughs>
Kafama atlamaları bir şey yapmışlar ya. Adamlar kendilerine hobi edinmiş kafaya atlama. Gel gel.
Golden Apple'a ihtiyacımız var. Mı?
Yok full canım, ne ihtiyacı.
Canım canımız gitmiyor bu zırhla.
Gidiyor gidiyor da ben Golden Apple yediğim gibi hemen takviyeyle. Ut!
Ses çıkıyor.
Seslere bak, seslere yapıyor bu. Yam yam öldürdü beni. Ay!
Ses <laughs> ya!
<laughs>
Ya orayı nasıl bulacağız?
Çok gerildim ben.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Lan. Bence arkadaşlar şöyle bir şey yapmamızın hiç bence hiç zararı olmaz.
Tabii ki de Game Mode bir yapacağız.
<laughs> Burada oraya gidile gidemeyiz çünkü. İmkanı yok.
Yani o kadar uzak ki. Keşke Cihan abiye işaret koysaydık.
Ya ayakkabım yok, yerini biliyoruz. Ayakkabım hani güçlü ya. Zıplayabiliyor falan. O kadar yüksekten atlamam herhalde canımı götürmez sandım.
Ama Cihan abi herhalde direkt üste çıkacağız. Değil mi?
Buzlar da kaybolmuş ya bak.
Şuradan nereye gitmiştik ben unuttum ya.
Dümdüz gideceğiz.
Aa, şurada işaret çıkıyor zaten.
Dümdüz gidince karşımıza bak.
Yam yama bak. Böyle yaptı, ben aşağı atladım korkudan. <laughs>
Ya Cihan abi keşke suya atlasaydık.
Ne bileyim, sol, sol tarafa yürümek vardı. Çok üzücü.
Allah'tan eşyalarımız gitmedi ama şeyimiz var arkadaşlar. Burada şeyimiz var, mezarlığımız. Değil mi abi?
Aynen abi.
Mezarlık buramız. Bir bakalım, bakabilir miyim?
Ne ya?
O mezarlığımıza. <gasps> Ay doğru ya, Game Mode birdeydik. Korktum diyen.
Mezarlık gitti, üzerine gelince mezarlıktaki her şey kayboluyor.
Şu anda herhalde gideceğiz. Ay. En üstte direkt çıkacağız herhalde. Değil mi?
Aa.
Ama zırhımızın tamamı yok. Bak.
Evet.
E onlar nerede? Kaybolmuşlar. Gene almak zorundayız.
Biraz şanssızlık oldu bu.
Zırh. Arkadaşlar gördünüz mü? Bir de ne var? Bu ne abi? X P herhalde şunlar arkadaşlar. Şu yeşil şeyler herhalde X P değil mi Cihan abi?
Bilmiyorum. Neymiş onlar? Kuantumla alakalı bir şeyler. Neyse.
Ha, tamam, en yukarı çık.
Tekrar devam edelim.
En yukarı yürüyerek mi çıkacağız?
Dururut tut. Geliyorum oğlum sana. Ocağını söndüreceğim.
Sonra ben de geliyoruz. Ya arkadaşlar bu şarkı bana ne olarak geldi biliyor musunuz? Hani böyle savaşçılar yürürler ya, o şarkı gibi gelmedi mi Cihan abi sana?
Hmm.
Sonra ben de. Hmm.
Ne haber reis? Moruk sen ölmez misin ya?
Aşağı at, aşağı at, aşağı at.
O beni aşağı attı.
Oh. Jesus. Huy. Gidiyor. Cihan abi duydun mu?
Dur dur kış.
<laughs>
Baklavayı alıyorsunuz. Baklava. Baklavacı çocuk bana oradan nasıl vuruyor? Oğlum bu çok hayvansı güçlü.
Nasıl? Bu daha da güçlü değil mi?
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Sanki eskisi değil. Game
Bir dakika, elmalarım gitmiş.
Ee, Cihan abi birkaç tane aldı.
He, vur vur gideyim. Baba hala vuruyor. Senin kellene ben çökeceğim, bekle. Bak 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 bak.
Patladı. Patlatıyor ya.
Yam yama bak.
<laughs> Yam yam harbi diyorum, yam yam. Su al. Cihan abi ya bir kere yeşil elmayı denesek. Ben o yeşil elmayı çok merak ettim. Hah, o. Nedir o? Bir yesek mi? İyi de bu, bu modda yiyemiyoruz. Game sıfırda ama birkaç tane alabilirdik.
Mod bir sıfır. Karıştırıyorum arkadaşlar. Bir işe yaramıyormuş.
Yok, kız veriyor.
Ne? El, elma mı?
Bra değil mi? Bra.
Alsana, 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 al, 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 al. Öldük. Öldürdük mü?
Ben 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 sövüş, dövüşçüyüm dövüşçü.
Can abi şey... İstiyorsan envanterini boşalt, oradan at.
Aha bina yıkıldı. Hadi biz de onunla beraber patlayalım. Tamam.
Niye? Şaka yaptın herhalde. Su varmış, korktum. Ay. Eve gidelim bence, öyle öyle. Hmm, şimdi ne yapacağız abi? Zırhımızı istersen giyelim ki yürüyerek gidelim. Böyle uy görünüşü verdi. Bina yıkılmış, yıkılıyor. Seslerini duyabiliyorum. Sen
Kesinlikle. Benim buradan oraya gitmem bir yılımı alır. Bir dakika o zaman.
aynayı mı deneyeceksin?
O zaman şöyle bir şey yapalım dostlar.
Ne? İna <gasps> boğulduk, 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 boğulduk.
Ender Pearl.
<gasps> Tamam aldık. <laughs>
Dur, kendi setimi giyersem hiçbir şey olmaz diye düşünüyorum.
Bence ki. O seti niye giymiyorsun? Çünkü tamamı yok. Yarısı yok yani.
Kafası nerede bunun?
Go first, honey, go. E burada ya.
Yok o kafası değil ki.
Ha, alt mı?
Kafası gene kaybolmuş.
Canım şu elma ne işe yarıyor? Hiçbir şey yaramıyor herhalde. Değil mi? Yaramıyor bir işe. Tamam.
Gidiyoruz artık.
Haydi bismillah. Ya bizim... Canım nereye gittin? Allah! Bak gene suya geldik ya. Direkt kulenin oraya doğru yönlendiremez misin? Nereye gitti o? Hı, tamam. Tam oraya gittik.
Tamam.
Üstüne çıksana.
Bir tane bir de üstüne atalım.
Ki üstüne çıkalım.
Uhu, Enderman.
Ha nerede?
Ne haber Ender Bey?
Şurada.
Önder Bey.
Gözüne bakma, seni takip.
Ya bakacağım.
Bak bizi takip etsin bence.
Can abi biz bak. Bak bak bizi.
Uuu, Önder Bey sinirlendi. Önder Bey. Önder Bey öfkeliyiz.
Korkuyor musun? Korkuyor musun gelmeye? Can abi korkak.
Önder Bey.
Ender.
Önder.
<laughs>
Neyse artık bu, bu kadar macera yeter. Piu diye şeyimi atlayacağım.
En üstüne çıkalım.
Fiu.
Oraya inşallah gitmiştir.
Fiu. Evet.
Tam içine atmışız.
Lan hadsiz.
Hadi sen izin almadan kimin kulesine gidiyorsun?
Çık lan. Çık çık çık.
Çok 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 bak.
Bak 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 yaratıklara bak.
<laughs> Top.
Iıı, patladı.
Ah!
Ya <laughs> yam yam herif.
<laughs>
Neyse uyuyalım artık, sabah olsun.
Arkadaşlar yeni yeni seriler gelecek. Orada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Sevgiyle kalın, mutlu kalın.